Herkese merhaba arka yatırımcı dostlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün yine haftanın son günü ve açılış bilgiseliyle karşınızdayız. Borsa gayet güzel, e, güçlü bir açılış yaptı. yüzde birin üzerinde bir açılış var ve halka arz hisselerimiz, halka arz hisselerimiz A bir Kapital iki gündür Paso, Forte tavan gidiyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam. E, eski günlere dönüyoruz gibi görünüyor. Katılım evim dün yüzde beşlik bir düşüş göstermişti ama daha sonra bugün tekrardan bir on dört e, kaçı on beş on bire kadar yükseldi. Daha sonra tekrardan bir kar satışı geldi hissede, bakalım onu da takip edeceğiz. Akşam kapanışta nasıl olacak? Info elindeki mallara sahip çıkmaya devam mı edecek? Orada bir satış mı söz konusu olacak? Ve biz A bir Kapital'den başlayalım arkadaşlar. Sabah açılış eşleşmede kırk üç milyon tavanda lot vardı. Şu anda kırk milyon lot var. Herhangi bir satış olmadı. Sadece alamayacağını düşünen bireysel yatırımcılar satış yaptı arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı gidiyor. Her üç halka arzımızda da A bir Kapital'de aynı şekilde e, işlem hacmi on beş milyonluk bir işlem hacmi var. A bir Kapital gibi büyük. Yani e, yatırımcı başına da iki bin dokuz yüz T L veren bir halka arza ikinci gün e, on beş bin alt, on beş milyonluk bir satış gayet normal bir satış. E, toplamda da beş yüz on sekiz bin lot satıldı bugün. E, bu da çok yüksek bir satış değil arkadaşlar. Ben gerçekten ben çok başarılı biliyorum. Şöyle on kademe altlardakine baktığımızda kırk milyon dört yüz kırk dört bin var. Tavanda ise kırk milyon iki yüz altmış bir bin lot var. Kimler almış bugün? Kimler alabilmiş daha doğrusu? Onlara bakalım. Ala-, alabilen yegane kolokasyon yöntemiyle ala-, alabilen kurumlara bir bakalım. Onları sizlerle paylaşalım. Satanlar kimler? En çok satanlara da bakacağız. Alan kurumlar tacirler yüz altmış üç bin lot, Gedik yüz altmış bir bin, Piramit altmış altı bin, Marbaş otuz iki bin, Info yirmi beş bin, A bir yirmi bir bin, Oyak'tan on yedi bin. Bunlar kolokasyon yöntemiyle, e, alabilen kurumlar, gördüğünüz gibi Garanti, Ziraat, Halk. Bunların hiçbirisi yok. Hala da alamıyorlar. Satanlarda en çok satan Ziraat Bankası yüz elli yedi bin lot, Vakıfbank doksan dört bin lot, Garanti yetmiş dokuz bin lot, İş Bankası kırk sekiz bin lot, Halk kırk sekiz bin, Deniz otuz iki bin, Q M P yedi bin lot. Bunlar da satanlar. Ya böyle halka arzlar üç tane iyi bir halka arz yakalanmış. Tavan tavanda gidiyor. Gerçekten satmanın hiçbir mantığı yok. Ee, çünkü her üç şirket de iyi. Yani tabii A bir Kapital katılım endeksine uygun değil ama gene hem F K olarak hem de karlılık olarak A bir Kapital de iyi, Pasifik Lojistik de iyi, Forte zaten, e, en çok beğendiğim halka arzlardan bir tanesiydi. Gerçekten satmanın hiçbir anlamı yok şu durumda. Daha iki gün tavan yapmış. Tavan serisi tekrardan başlamış bir hisseye satmak biraz mantıksız geliyor doğrusu. Evet, Pasifik Lojistik'e bakalım. Tavanda neredeyse elli milyon lot var. Açılışta ne vardı? kırk altı milyon ama tavandaki lot miktarı arttı arkadaşlar. Alan kurum şu anda otuz iki lotları Piramit Menkul topluyor gördüğünüz gibi. Ee, harika şekilde tavanda lotlar hiç erimedi. Evet, alanlara bakarım. A bir Kapital üç yüz seksen altı bin lot, Tacirler iki yüz bin, Piramit iki yüz kırk dört bin, Info seksen bir bin, Şöyle baktığımızda yine bireysel yatırımcıların alamadığı bir halka arz. Üçüncü günde tavan Pasifik Lojistik gerçekten iyi gidiyor. Satanlara bakalım. Satanlarda en çok satan Ziraat Bankası iki yüz on iki bin lot, Gedik yüz yetmiş altı bin lot, Vakıf yüz otuz bin lot, Garanti doksan beş bin, Akbank seksen üç bin, Halk Bankası altmış bir bin lot. Bunlar da satanlar. Gelelim Forte'ye. Forte sabah açılışta tavanda otuz beş milyon lot vardı. Derinlikte şu anda yirmi bir milyon lot var ama öyle alanda yok, satış yok çünkü. E, satışlara baktığımızda satışlar o kadar az ki arkadaşlar Forte'de. Gördüğünüz gibi sekiz nokta sekiz milyon satış var. Sadece beş yüz kırk dokuz bin, beş yüz elli bin lot satıldı. Alan kurumlar Anlus yüz yirmi iki bin lot almış. A bir Kapital yüz yirmi bir bin lot, Piramit altmış iki bin lot, A L B altmış bir bin, Meksa altmış bir bin, Ahlatçı elli altı bin, Info'da elli üç bin lot almış. Satanlara bakalım. Ziraat yüz kırk iki bin lot, Vakıf yüz bin, Garanti altmış yedi bin, Akbank kırk iki bin, Halkbank kırk bir. Ya burada Vakıf, Ziraat, Garanti bunları gördükçe gerçekten üzülüyor insan. Yani böyle bir hissede, e, yani kazanılan para zaten yüz seksen te-, ne kadar kazanıldı ki? yüz yirmi lira civarında para kazanıldı. Yani satmak da biraz, e, mantıksız geliyor gerçekten. Buradan bireysel yatırımcılara, e, tavsiyemiz biraz daha uzun süre ellerinde tutmaları. Ne kadar siz ne kadar uzun süre tutarsanız, e, tahtanın da, e, tavan serisi uzayacaktır. Burada kurumsal tarafta eğer diğer hisseler için de kurumsal tarafta, e, satmaktan vazgeçecektir tahta bozduğunda ve robotlar da kolokasyon yöntemiyle alışlara daha fazla emir gönderecek, daha uzun süre emir gönderecektir. Ya burada win-win, kazan kazan formülüyle, e, herkes kazanabilir. Burada önemli olan bireysel yatırımcıların ellerindeki lotları uzun süre satmaması arkadaşlar. Katılım evime de bakalım. Katılım evim yüz yirmi altı milyon işlem hacmi oldu. Ee, şöyle derinliğine de bakalım. on kademede yüz altmış bin lot alıcı, doksan üç bin lot da satıcı. Şöyle on kademede tekrardan baktığımızda altmış dokuz yetmiş oldu. yüz altmış dört bin alıcı, yüz bin lot da satıcı. Bakalım en çok kimler satmış? Alan tarafta yine Info yüz doksan sekiz bin lot. Gerçekten tahtaya sahip çıkıyor. Ee, ya bunu bir yerde yükselecek Info. Ee, çünkü elinde yirmi iki milyon malı öyle kolay kolay verebilecek bir, e, hisse değil bu. Marbaş yüz elli bin lot, Ziraat yüz yirmi dokuz, Şeker yüz on beş, Osmanlı yüz bin, bizim de altmış altı bin lot alanlar. Satanlara bakalım. Yapı Kredi iki yüz altmış beş bin lot, Oyak yüz altmış bin, Garanti yüz kırk dört bin, Meksa yüz on sekiz bin, Deniz seksen dört, Halk'ta elli bin. Bunlar da satanlar.
Evet, gelelim diğer hisselerle alakalı da bir bakalım. Ee, Kayseri Şeker yüzde bire yakın bir artıda on kademe derinliğini gösterelim. doksan iki bin lot alıcı, seksen bin lot satıcı. En çok alan kim almış? Tacirler almış. üç yüz bin lot satan da vakıf satıyor. Bankof'ta satıyor yüz elli bin lot. Bien Yapı sabit. Bien'de üç milyon yedi yüz bin lot var. Ee, on kademede. kırk iki yetmiş sekizde bir buçuk, kırk iki seksende bir nokta yedi, kırk iki seksendeki de üç yüz kırk bin lot var. Alanda A L B yatırım üç yüz kırk iki bin lot almış. Satan da ise Info üç yüz kırk bin lot satmış görünüyor. Grand Türk Tarım yüzde iki artı da dün bir haber vardı. R A L Enerji e, satın almıştı. on kademede otuz bin lot alıcı, yetmiş iki bin lot satıcı. Alan tarafta Q N B Finans elli iki bin lot alırken satan tarafta da Gedik yüz otuz beş bin lot satmış. C V K hafif artıda on beş bin lot alıcı var. on beş on kademesinde on yedi bin lotta satıcı var yine on kademesinde. Alan tarafa bakalım. Alan tarafta Q N B Finans on bir bin lot alırken Yapı Kredi yirmi sekiz bin lot satmış en çok satanlarda. Büyük Şefler Gıda'ya bakalım. on kademede yirmi dört bin lot alıcı, on bin lot satıcı. En çok alan kurum Yapı Kredi yetmiş sekiz bin lot alıyor. En çok satan Denizbank elli bin lot satmış. Kopol yüzde iki artı da on kademede on bir bin lot alıcı, otuz beş bin lot satıcı. Alanda en çok Gedik yüz otuz iki bin lot alırken satanda Vakıfbank yüz yirmi beş bin lot satmış. Evet, gelelim Maçkolik'e bir bakalım. Maçkolik sormuşlardı. E, Maçkolik altmış beş yirmi yüzde iki artı da on kademe iki bin altı yüz on yedi lot satıcı, on üç bin lot, e, iki bin altı yüz lot alıcı, on üç bin lot da satıcı, yaklaşık on iki bin iki yüz. Piramit altı bin lot almış. Satanlarda en çok satan Yapı Kredi. O da yedi bin altı yüz lot satmış. S D T on dokuz on. S D T bakalım bugün de kapanışı önemli S D T'nin, çünkü F T S E endeksine bu endeks dahil olacak. Kapanışta güzel bir yükseliş gösterebilir. O yüzden S D T savunma, e, onları da ben size paylaşayım arkadaşlar. Şuradaki hisseler için bugün ve pazartesi gün önemli bir gün olacak. S D T ile alakalı şöyle F T S E endeksini tekrardan e, söyleyelim arkadaşlar. Bugün kapanışta e, bazı e, yüksek hareketler olabilir. Volatilite hızlanabilir. E, Astor Enerji e, F T S E e, Large Cap endeksine eklenecek. Mid Cap endeksine Ahlatçı Doğalgaz, Alfa Solar, E, mikro kap endeksine ise E Y G Gayrimenkul, oncsm, e, Platform Turizm, Sanica Isı, S D T Savunma ve Tapte Oksijen, Soke gibi kurumlarda e, mikro yani küçük endeks dedikleri bir endeks var, ona etkilenecek. Halka Arz Gündem e, bizim sayfamız arkadaşlar. Buradan bizi de haberleri de takip eder, edebilirsiniz, okuyabilirsiniz arkadaşlar. A bir Kapital'in en son e, beş günlük tavan serisinde attık buraya. Buradan kontrol edebilirsiniz. Yine tavan yapan hisseleri bir kontrol edelim. Tavan yapan hisselerle alakalı Park Madencilik tavan yapmış bugün. Tavana bir bakalım. bir buçuk milyon lot var tavanda. Paso, A bir Kapital, Forte onları söyledik. Garanti Factoring doksan altı bin lot var tavanda. Ufuk Yatırım Holding diyelim. otuz yedi bin lot var. Yeşil tavan, daha başka da tavan yapan yok arkadaşlar. Şöyle Paso'yu Forte'ye son bir kez daha bakalım. Ee, kırk dokuz nokta dokuz milyon lot var Paso'da. A bir Kapital'de kırk milyon lot var. Bir de Forte'ye bakalım son kez. Orada da yirmi bir nokta sekiz milyon lot var. Evet, üç tane halka arz gümbür gümbür gidiyor arkadaşlar. Başarılı bir şekilde. İnşallah pazartesi de serinin devamı da gelir. E, Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Burada sizlere, bireysel yatırımcılara e, faydalı bilgiler, faydalı içerikler ürettiğimizi düşünüyoruz. Bizi takip ederseniz seviniriz. E, Bize destek vermek istiyorsanız bizi takip etmeniz yeterli. Herkese bol kazançlar diliyorum.